Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.
Esselamu aleyke ya Eba Abdillah. Sallallahu aleyke ya Mevlay ya Eba Abdillah. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah ve alel ervâhilleti hallet bifinaك. Aleyke minni selamullah ebeden ma bagîtu ve bagiyel leyli ven nehar. Ve la cealehullahu ahirel ehdi minni li ziyaretekum. Hep beraber. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibn el-Hüseyin ve ala evlad el-Hüseyin ve ala ashab el-Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin. Can alem feda Mevlay ya Eba Abdillah. Hüseyin can selam ola Abbasına, Ekberine, Kasım'ına. Ağacan selam ola o vefalı, samimi ihlas ehli ashabına. Her biri samimiyet, ihlas, vefa numunesi ve örneğiydi Allah. Hüseyin can selam ola Zeynep'ine, selam ola balalarına ağa. Can alem feda Hüseyin, can alem feda Hüseyin.
Şehitlerin defnedildiği gündeyik. Kerbela şehitlerinin defnedildiği günlerde Allah. İmam Hüseyin ve yaranları şehit edildikten sonra çadırlar ateşe verildi Allah. Hüseyin ailesinin, peygamber sülalesinin eşyaları yağmalandı. Zeynep'i esaret zincirlerine çekildi Allah. Kafile yola koyuldu. Mübarek naşlar Kerbela'nın sıcak kumları üstünde kaldı. Ömer Sədilleyn kendi askerlerini defneyledi. Ama Peygamber balası, Zəhra balasını üryan Kerbela'nın kumları üstünde bıraktı. İmam Hüseyin'in ve yaranlarının naşları Kerbela'nın sıcak kumlarında 3 gün üryan bırakıldı. Şehitlerin kumlar kefeni oldu. Damarlarının kanı gusülleri olmuştu Allah. Can alem feda Hüseyin, can alem feda ya Eba Abdillah. Mübarek naşlar Kerbela'da terk edildi. Zeynep kardeşinden ayrıldı. İmam Zeynel Abidin babasından ayrıldı. Öyle bir ayrılık ki mübarek naşlar defnedilmeden gözler arkada kalarak esaret zincirlerinde Kufe'ye hareket ettirildi. Üçüncü günü Fırat etrafında yaşayan, Fırat Nehri etrafında yaşayan Beni Esad kabilesinin hanımları gayrete geldi. Katligaha geldiler. Yani şehitlerin naşlarının bulunduğu, İmam Hüseyin'in mübarek bedeninin bulunduğu o çukur yere geldiler. Peygamber evladı ve ashabını o halde gördüler. Sıcak kumlar üzerinde üryan, başsız, geri dönüp kocalarını azarladılar. Peygamber sülalesi Kerbela'nın sıcak kumları üzerinde kalmış.
Beni Esed kabilesinin erkekleri şehitleri defnetmek için hareket ettiler. Kerbela'ya varıp naşların yanına vardılar. Naşları tanınmaz haldeydi. Şehitlerin mübarek bedenleri tanınmaz haldeydi. İnsan ya başıyla tanınır ya da elbisesiyle tanınır. Nereden tanısınlar ki ne elbise vardı tenlerinde, ne de baş ve kol vardı bedenlerinde. Öylesine kalmıştılar. Rabbim defnedeceğiz ama kim kimdir bilmiyoruz. Beni Esed kabilesi ansızın uzaktan bir atlının geldiğini gördüler. Gelenin İbn Ziyad'ın askerleri olabilme korkusuyla tedirgin oldular. Bu atlı yaklaştı, İmam-ı Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam'dı. Yaklaşıp selam verdi İmam-ı Zeynel Abidin. Hepsi rahatladılar. İmama, Yebne Resulillah, ey peygamberin evladı, şehitleri defnetmek istiyoruz fakat naşları tanımıyoruz. Hangi naş kime aittir bilinmiyor. İmam Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam buyurdu, benimle gelin. Hepsini teker teker size tanıtayım. Can-ı alem feda ya Eba Abdillah, ya Hüseyin. İmam Zeynel Abidin şehitlerin başucuna geldi. Yüksek sesle ağlamaya başladı. Va eba, va eba Abdillah, leyteke hadiran ve terane esiren zelile. Ey babacığım, ey Ebu Abdillah, bizi esir ve zelil edilmiş bir halde görmedin sen. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam şehitler arasında dolaşıyor. Babasının naşını arıyordu adeta. Babası İmam Hüseyin'in başsız naşını gördüğünde kapandı babasının naşı üzerine. Ya ebeta بقتلك قرت عيون الشاميين ya ebeta بقتلك فرحت بني Umeyye. Ey babacığım, ey Hüseyin, senin katlinle Şamlılar sevindi. Ey babacığım, senin katlinle Beni Umeyye hoşhal oldu. Ya ebata ba'deke tale huznuna Adeta İmam Zeynel Abidin babasıyla derdi dil ediyordu. Ey babacığım, senden sonra uzun hüzünlerimiz başladı, derdimiz, gamımız, musibetlerimiz başladı. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam bir hasır parçası istedi. Kefen yoktu İmam Hüseyin'i kefenlesin. İmam Zeynel Abidin'e bir hasır parçası getirdiler. İmam Zeynel Abidin babasının mübarek naşını kefensiz, gusulsuz defnetmek zorundaydı. Hasır parçasına sarıp mezara bıraktı. Ve daha sonra mezarın üzerine parmağıyla şöyle yazdı. Haza kabrul Hüseyin ibn Ali ibn Ebi Talib. Ellezî katelhu etşânen gariba. Bu mezar Ali oğlu Hüseyin'in mezarıdır. Susuz ve garip olarak şehit edildi. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam birer birer şehitleri kendi eliyle defnetti. Daha sonra Ben Esad kabilesine sordu, başka şehit kaldı mı? Dediler, Yebne Resulillah, Fırat kıyısında, Fırat'ın kenarında bir beden var, parçalanmış bir beden var. Ey peygamberin evladı, bedenin neresine elimizi atsak tabiri caizse elimizde kalıyor. O kadar yara almış bu beden. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam gitti amcası Abbas'ın naşı üzerine, amcasını o halde gördüğünde amcasının Hazreti Ebu'l-Fazıl Abbas'ın mübarek naşına kapandı. Ale dünya ba'dekel efa ya gameri beni Haşim, aleyke minnis selam. Ey Beni Haşim'in ayı, ey Beni Haşim'in kameri, senden sonra dünyaya yazıklar olsun. Selam olsun benden sana ey amcacığım. Bir başka rivayette ise şöyle naklolunmuştur. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam amcası Abbas'ın naşını o halde gördüğünde naşa kapanıp eğilerek şöyle buyurdu. Ya amma leyteke tenzuru halel hara ve bnatı ve hunne yunadine va ateşa va gurbeta. Ey amcacığım, bir görseydin çadır ehlinin halini. Senden sonra bir çadır ehlinin perişan halini görseydin, Hüseyin'in kızları su diye feryat ediyordular, susuzluk, gurbet diye feryat ediyordular.
Sallallahu aleyke ya Aba Abdillah. İlahi ve Rabbi ve Seyyidi ve Mevlay. Bu zikri musibeti bizlerden kabul eyle. İlahi ya Rabbi, akıbetlerimizi hayırlara hatmeyle. Dünyada Hüseyin ve Ali Hüseyin'in ziyaretinden, kıyamette ise şefaatlerinden bizleri mahrum eyleme.
Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.